Evet, bugün Slide Eater'ı My Talking Tom Friends oyununa getireceğiz ve bakalım Tom ve Angela'ya neler yapacak. Slide Eater kaydıran hepiniz zaten biliyorsunuz. Bakalım Tom ve Angela bugünkü videomuzda neler yapacak. Hadi o zaman video başlayalım. Hey bir dakika bir dakika durun durun durun. Video başlamadan önce hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi My Talking Tom Friends oyununa girdim ve bu My Talking Tom Friends oyununda ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Slide Eater kaydırağını biliyorsunuz değil mi? Slide Eater kaydırağını buraya sokmaya çalışacağız. Bakalım gerçekten girecek mi buraya? Şu an gördüğünüz gibi oyuna girer girmez bir sürü ödül kazandım ve buradaki ödüllerin hepsini teker teker alıyorum ve oyunda şunu kontrol edeceğim. Eğer Angela Slide Eater kaydırağından kayarsa ölür arkadaşlar. Çünkü Slide Eater kaydırağı onu yer böyle. Evet, o yüzden ne yapıyorum? Oyundaki bütün eşyalarımı alıyorum ve şimdi bütün Tom arkadaşlarına yardım edeceğiz. Bakın hepsinin tuvaleti gelmiş. Angela'nın tuvaleti gelmiş. Angela'yı tuvalete koyuyorum. Ee, başka kimin kimin yardıma ihtiyacı var? Aa, bunların hepsinin uykusu gelmiş. Arkadaşlar bunların hepsini şöyle uyutuyorum. Bakın bütün Talking Tom'un arkadaşları uyuyor şu anda. Ee, My Talking Tom nerede? Talking Tom. Talking Tom neredesin? Ha, buldum. Aa arkadaşlar bu gördünüz mü? Ben hastalanmış. Bunu hemen iyileştiriyorum şöyle. Evet. Bakın bu iyileşti mi? İyileşmedi arkadaşlar. Niye bunu iyileştiremiyoruz? Evet, bunu şöyle kafasına vura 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 böyle iyileştiriyoruz. Tamam, bunu böyle güzel iyileştirdik. Tamam. Şimdi buradan çıkıyorum. Tom'u bulamıyorum. Tom nerede ya? Tom ne? Ha, Tom buradasın. Tom neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum ya. Gel bakalım buraya. Evet, Tom'u da aldım arkadaşlar. Tom'un neye ihtiyacı varmış acaba? Aa, Tom'un da tuvaleti gelmiş. Tom'u da şu anda tuvalete koydum. Evet, Tom ve Angela'yı şu anda tuvalete koydum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bakalım Slide Eater kaydırağını gelin oyunda bir arayalım. Bakalım bulabilecek miyiz şöyle. Etrafı bir bakalım arkadaşlar. Slide Eater kaydırağı burada mı? Bakın görüyor musunuz? Slide Eater kaydırağı burada arkadaşlar. İşte bakın My Talking Tom oyununa şu anda girdi gördüğünüz gibi. Ve Tom ve arkadaşlar acaba neler yapıyor? Ah, kayboldu. Kayboldu. Nereye gitti acaba? Hemen şöyle bir arayalım. Nereye gitti bu? Arkadaşlar burada bir yerde ama nereye gittiğini bilemiyorum. Yoksa ağaç eve mi çıktı ya? Arkadaşlar havuzun içine mi girdi? Nerede bu? Gördüğünüz gibi daha yeni tam buradaydı. Ama şu anda kayboldu gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar Tom'la Angela'ya zarar vermeden onun işini bitirmemiz gerekiyor bu kaydıran. Evet, Angela gördüğünüz gibi çıkmış. Angela neredesin sen? Angela burada arkadaşlar, bakın. Angela burada. Şimdi ağaç eve de bir dakika, ağaç eve çıkabiliyor muyuz? Ağaç eve. Ah, çıktık. Ağaç eve çıktık. Vay be arkadaşlar, bu oyunda ağaç eve çıkmak çok zor gerçekten. Şimdi su atma oyununu oynayacağız. Evet, şu an su gördüğünüz gibi Angela'nın elinde. Ve Talking Tom'u attım. My Talking Hank'e attım. Ben'e attım. Angela'ya attım. Bakın su Angela'nın elinde patladı arkadaşlar. Şimdi su yine kimin elinde? Angela'nın elinde. Tom'a attım. Angela'ya attım. Yine Angela'nın elinde patladı. Acaba arkadaşlar su Angela'nın elinde patlıyor. Bugünkü videomuzda kesin Angela'nın başına bir şey gelecek. Evet, şimdi çıktım arkadaşlar oyundan ve tekrardan bir bahçeye bakalım. Tekrardan belki Slide Eater kaydırağı gelmiş olabilir. Evet, şöyle bir bahçeye bakalım arkadaşlar. Bahçede var mı? Evet, şu an bahçede göremiyorum. Şuraya bir bakalım arkadaşlar.
Burada da yok. Neredesin? Slide Eater kaydırağı neredesin? Arkadaşlar Slide Eater kaydırağı burada bir yerde olabilir bu arada. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Slide Eater kaydırağı yine bahçeye gelmiş. Bakın burada. Şuna bakın. Aman Allah'ım ne kadar korkunç. Arkadaşlar işte Slide Eater kaydırağı geldi ve kesin var ya şimdi Tom ve Angela yemek isteyecek arka. Ha, kayboldu. Yine kayboldu. Nereye kaçtı bu sefer? Lan nereye kaçtı bu sefer ya? Kesin bu arabanın içine bindi ha. Kesin bu, bu ara... Ah, arabanın içine bindik arkadaşlar. Ben Slide Eater'ı arıyordum. Arabanın içine bindik yanlışlıkla. Neyse şu tarafa gidelim bakalım. Şurada futbol topu var. Evet arkadaşlar, burada gizemli kutu açacağız. Şimdi sadece kırmızı kutuları açacağım. Dikkatli olun. Sadece kırmızı kutuları açıyorum. Bakın. Oo, bir tane iğne çıktı arkadaşlar. Bir de şuradaki kırmızı kutuyu açıyorum. İki tane gözlük çıktı. Hmm, bir de ne yapalım? Çevirelim, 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 çevirelim. Ee, şunu açalım. Şunu açalım. Şunu, şu, la, ha. Arkadaşlar My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şunu açıyorum. otuz tane altın çıktı. Ee, çeviriyorum. Bir de şunu açıyorum. İki tane ne güzel muz çıktı ya. Evet. Evet arkadaşlar tamam. Hadi çıkalım şuradan da bahçeye bakalım. Slide Eater kaydırağı burada mı? Slide Eater burada mısın? Slide Eater neredesin? Arkadaşlar bahçede yok. Bakın burada yok. Evin içine bakalım. Evin içinde mi? Evin içinde de yok. Ee, nerede bu? Yoksa yine bahçede mi? Bahçeye bakalım mı? Gelin bahçeye bakalım. Bakın arkadaşlar yine bahçeye gelmiş, görüyor musunuz? Slide Eater kaydırağı yine bahçede bakın. Aman Allah'ım ne yapacağız? Bahçeye... Ah, kayboluyor. Arkadaşlar bahçeye geliyor gidiyor. Sonra geliyor sonra geri gidiyor. Hemen Angela, Angela neredesin? Angela, Angela'ya Angela'ya soru sormam gerekiyor arkadaşlar. Evet şimdi Angela'ya soru soracağım. Evet. My Talking Angela, beni tanıdın mı? My Talking Angela, beni tanıdın mı? Arkadaşlar cevap vermiyor.
Talking Angela beni tanıdın mı?
Angela beni tanıdın mı? Arkadaşlar cevap vermiyor.
My Talking Angela beni tanıdın mı?
My Talking Angela beni tanıdın mı?
Evet Onur, seni tanıdım. Neden bana durmadan soru soruyorsun?
Evet Onur seni tanıdım, neden bana soru soruyorsun dedi. Angel, Angela, Slide Eater. Bir dakika, Slide Eater'ı tanıyor mu acaba? Angela sen Slide Eater'ı tanıyor musun?
Evet onu tanıyorum. O çok korkunç bir kaydırak.
Evet tanıyormuş arkadaşlar. Angela çok kötü bir haberim var. Slide Eater kaydırağı şu an sizin bahçenizde.
Ne? Sen ne diyorsun Onur? Dediklerin doğru mu?
Evet arkadaşlar, Angela dediklerim doğru. Slide Eater kaydırağı şu anda sizin bahçenizde.
Olamaz Onur. Hemen Tom'un arkadaşlarına haber vermem gerekiyor. Slide Eater kaydırağı hepimizi öldürür.
Arkadaşlar Tom arkadaşlarına haber vermesi gerekiyor Angela'nın, yoksa Slide Eater kaydırağı hepsini hepsini öldürecek arkadaşlar. Evet. Talking Angela, Talking Angela, Slide Eater seni öldürmeye geldi.
Ne? Beni mi öldürmek istiyor? Ben de şimdi tam kaydıraktan kayacaktım.
Aa, Angela kaydıraktan kayacakmış arkadaşlar. Angela sakın o kaydıraktan kayma, yoksa seni Slide Eater yer.
Angela şu anda sizinle konuşamıyor.
Ah ne? Angela şu anda sizinle konuşamıyor diyor. Hey Angela ses versene.
Angela şu anda sizinle konuşamıyor.
Ne? Angela şu anda sizinle konuşamıyor diyor. Angela'ya bir şeyler oldu arkadaşlar. Kendine gel. Bozuldun mu Angela, ne oldu? Angela! Angela yaşıyor musun?
Angela şu anda öldü. Slide Eater kaydırağı onu yedi.
Ne? Slide Eater kaydırağı onu yedi mi? Arkadaşlar Angela konuşamıyor benimle. Bakın sorularıma cevap vermiyor. Angela benimle konuşur musun lütfen?
Angela artık öldü. Konuşamıyor.
Ne? Angela öldü mü? Aman Allah'ım arkadaşlar neler geldi başıma böyle. Bakın Angela sorularıma cevap vermiyor. Konuşmuyor arkadaşlar benimle. Bahçeye bir bakalım. Tekrardan belki tekrardan Slide Eater kaydırağı gelmiştir. Evet arkadaşlar şimdi bahçeye bakacağım şöyle. Slide Eater kaydırağı orada mı? Bakalım şöyle bir. Evet şöyle bahçeye gidiyorum. Bahçeye gel- geldim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Gerçekten geldi mi Slide Eater kaydırağı? Şu an gözümü açamıyorum. <gasps> Bakın tekrardan gelmiş, görüyor musunuz Slide Eater kaydırağı? Aman Allah'ım. Angela nerede? Angela. Arkadaşlar Angela ölmüş bakın. Ölü bir şekilde orada duruyor.
<laughs> Onur, Angela öldü.
Arkadaşlar Talking Tom ağlıyor, gördünüz mü? Talking Tom sen ağlıyor musun?
Evet ağlıyorum Onur, evet. <laughs> Angela öldü çünkü.
Arkadaşlar Angela gerçekten ölmüş. Slide Eater kaydırağından kayma demiştim ben sana Angela. Sen neden o kaydıraktan kaydın? Evet. My Talking Tom, ben Angela'ya demiştim o kaydıraktan kayma diye.
Beni de dinlemedi. Slide Eater kaydırağın üstüne bindi ve kaydıraktan kaydı. Sonra da öldü.
Arkadaşlar Slide Eater kaydırandan kaymış ve ölmüş gördüğünüz gibi. Talking Tom da onu uyarmış ama Talking Tom'u da dinlememiş gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Telefonumdan bile Angela'yı arayacağım. Bakalım telefonumu açacak mı? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Angela'yı arayacağım ve bakalım Angela telefonumu açacak mı? Çünkü biliyorsunuz ki Angela öldü ve Slide... Ne oluyor ya? Bu kim? Allah Allah bu kim ya? Bir dakika. Bu, bu, oh, ne? Slide Eater! Arkadaşlar Slide Eater beni arıyor, görüyor musunuz? Ne oluyor ya? Evet bu Slide Eater arkadaşlar bakın. Slide Eater şu anda beni arıyor. Açsam mı acaba telefonu, ne diyorsunuz? Baksanıza. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Slide Eater beni arıyor. Telefonunu açacağım şimdi. Açtım, açtım, açtım. Alo, alo, alo Slide Eater ne var? Neden beni arıyorsun?
Ha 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 ha. Daha yeni Angela'yı yedim. Şimdi sıra sana gelecek. Seni de en yakın zamanda yiyeceğim Onur.
Ne? Arkadaşlar Angela'yı yedim. Şimdi sıra sende. Seni de yiyeceğim Onur diyor. Slide Eater bizden ne istiyorsun sen? Angela'yı neden öldürdün? Neden Angela'yı yedin?
Angela çünkü benim kaydırağımdan kaymaya çalıştı ve benim kaydırağıma zarar verdi. Bence ben de Angela'yı kaydıraktan kaydığı zaman onu bir güzel yedim.
Ne? Arkadaşlar Angela'yı yemiş yemiş. Bakın Slide Eater kapatıyorum şimdi aramasını. Evet. Beni arıyor arkadaşlar. Beni durmadan böyle arıyor gördünüz mü? Videoyu ben burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım bir sonraki videomda Talking Tom'u yemez. Bir sonraki videomu kaçırmamak için hemen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.